Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Merhaba değerli öğrencilerim. Videomuzda Türk Edebiyatı'nın Dönemleri adlı videomuzun birinci bölümünde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve İslami devir Türk Edebiyatı'nı yüzyıl yüzyıl şairleriyle beraber öz bir şekilde, özet bir şekilde işlemiştik. Şimdi bu bölümümüzde değerli öğrencilerim modern Türk Edebiyatı'nı, Batı tesirinde gelişen Türk Edebiyatı'nı işleyeceğiz. Bu bölümü ayrı bir video yapmak istedik çünkü bu dönem farklı bir dönem, kendine özgü özellikleri olan bir dönem. Bundan dolayı bu bölümde modern Türk Edebiyatı başlığı altında Batı tesirinde gelişen Türk Edebiyatı'nı işleyeceğiz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, modern Türk Edebiyatı yani Batı tesirindeki Türk Edebiyatı bin sekiz yüz altmış ve bin sekiz yüz yetmiş altıda birinci dönem, bin sekiz yüz yetmiş altı ve bin sekiz yüz doksan altıda ikinci dönem olarak adlandırabileceğimiz Tanzimat'la başlamıştır. Arkadaşlar, Tanzimat Edebiyatı dediğimiz edebiyat bir edebi süreç olarak Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla başlar. Artık imparatorluk bünyesinde çok şeyler değişmiş ve değişecektir arkadaşlar. Lale Devri ile başlayan Avrupa'ya uyma çalışmalarının meyveleri bu dönemde verilmeye, yenmeye başlanmıştır ve Avrupa'da meydana gelen değişim süreç süreci geç de olsa imparatorluk bünyesinde köklü değişikliklere e, sebep olmuştur. Ve Fransız devriminin de etkisiyle arkadaşlar fikir hareketleri Osmanlı'yı etkilemiş ve bunun sonucunda vatan, millet, adalet, hürriyet, hürriyet gibi kavramlar Şinasi, Namık Kemal, Ziya Paşa önderliğinde Türk Edebiyatı'na girmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar, daha önce edebiyatımızda olmayan roman, hikaye, modern hikaye, tiyatro, makale gibi edebi türler edebiyatımıza girmiştir. Aslında edebiyatımızın ana problemi olan sadeleşme bu dönemde ciddi gayretler sonucunda hedeflerine ulaşmıştır. Gazete ve e, tiyatro bunun öncüleri olmuştur. Şiir türünde sadeleşme başarılı olamamıştır. Bu dönemde şairlerimiz eski geleneklerinden kurtulamamışlardır. Bu dönemde arkadaşlar Tanzimat birinci ve ikinci dönemde e, edebiyatımızın ilklerinin yaşandığı bir dönemdir arkadaşlar. bin sekiz yüz otuz birde ilk resmi gazete Takvim-i Vekai, bin sekiz yüz kırk e, yılında, kırk bir yılında yarı resmi Ceride-i Havadis ve bin sekiz yüz altmış yılında da e, özel, ilk özel gazetemiz Tercüman-ı Ahval yayınlanmış. bin sekiz yüz altmış ikide de e, Şinasi'nin ya, yayınladığı Tasviri Efkar gazetesiyle gazetecilik gelişmeye başlamıştır. E, Tercüman-ı Ahval gazetesinin çıkmasıyla da Tanzimat Edebiyatı başlatılmıştır arkadaşlar. E, bu gazeteyi de Şinasi ile Agah Efendi beraber çıkarmışlardır. Arkadaşlar toplum için sanat görüşü benimsenmiştir Tanzimat Edebiyatı'nın birinci döneminde ve özellikle bu dönemde tiyatro ve gazete türü oldukça gelişmiştir. Çünkü halkı e, edebiyat yoluyla eğitmeye e, amaçlanmış ve gazete e, araç olarak kullanılmıştır. Batılı fikirleri bu unsurlarla halka iletme yolu tercih edilmiş arkadaşlar. E, sanatçılarımız tarafından ve gazete bunun bir aracı olarak kullanılmıştır. Sevgili arkadaşlar, e, ikinci dönemde ise e, sanat için sanat görüşü benimsenmiştir. Birinci dönemde toplum için sanat, ikinci dönemde sanat için sanat. Arkadaşlar Tanzimat döneminde edebi akımlar olarak klasizm, romantizm, realizmin etkisi görülmüş fakat e, verilen eserler profesyonel manada bu akımları yansıtmamaktadır. Ama bu dönemde akımlar edebiyatımıza girmiş ve etkilemiştir. Arkadaşlar bu dönemi iki dönem olarak e, adlandırıyoruz demiştik. bin sekiz yüz altmış ile bin sekiz yüz yetmiş altı arasına Tanzimat birinci dönemi diyoruz ve e, toplum için sanat anlayışının benimsendiği dönem diyoruz. E, bin sekiz yüz yetmiş altı ile bin sekiz yüz doksan altı e, yılları arasına da Tanzimat ikinci dönem diyoruz ve bu dönemde de sanat için sanat görüşünün benimsendiğini e, ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dönemin sanatçılarına bakarsak e, bu dönemin en önemli sanatçısı, e, ilk sırada söyleyebileceğimiz sanatçısı Şinasi'dir arkadaşlar. Özellikle şair evlenmesi, Münteba, Müntehabatı Eş'ar, Durubu Emsali Osmaniye ve Kamus-i Osmani adlı eserleri e, yazmış olduğu çok önemli eserler. E, Şair Evlenmesi tiyatro eseri, Müntehabat-ı Eş'ar şiir, e, Durubu Emsali Osmaniye e, atasözleri sözlüğü ve Kamus-i Osmani ise e, sözlük dalında yazmış olduğu eseridir arkadaşlar. Namık Kemal ise bu dönemin gene çok önemli eserlerin e, şair ve yazarlarından. E, romantizmin etkisinde olan bir yazarımız. Bundan önceki Şinasi daha çok e, klasizmin etkisinde arkadaşlar. E, ve tiyatrolarıyla, romanlarıyla, eleştirileriyle ve tarih e, alanında yazdığı eserleriyle e, meşhur bir yazarımız arkadaşlar. E, vatan şairi olarak da adlandırılabilmekte, nitelendirilebilmektedir. E, tiyatroları Vatan Yahut Silistre, Celalettin Harzemşah, Gülnihal, Zavallı Çocuk ve Akif Bey olarak karşımıza çıkıyor. Romanları İntibah ve Cezmi adlarıyla karşımıza çıkıyor. İntibah arkadaşlar ilk edebi roman olarak kabul edilmekte edebiyatımızda. Cezmi ise ilk tarihi roman olarak kabul edilmekte. Eleştiri türünde ise arkadaşlar e, Tahribi Harabat ve e, Takibi Harabat adlı eseri ve Rüya adlı eseri ön planda. Bir de arkadaşlar Renan Müdafaanamesi adlı e, eseri var, yazısı var. Bu da e, İslamiyet'e e, karşı e, bir yazı yazan, eser yazan e, Ernest Renan. Buna karşı yazmış olduğu bir çalışma arkadaşlar ve tarih alanında da Evrak-ı Perişan, Osmanlı Tarihi, İrfan Paşa'ya Mektup adlı eserleri de tarih alanındaki eserleridir Namık Kemal. Gene bu dönemde çok önemli bir yazarımız var arkadaşlar. Şemsettin Sami. İlk yerli romanımız kabul edilen Taşuku Talat ve Fıtnat adlı romanı yazan, ilk roman denemesini yazan yazarımız ve çok önemli bir yönü de e, dilciliği arkadaşlar. E, Türk edebiyatında e, çok önemli bir sözlük e, olan Kamusi Türki. Evet, e, Kamusi Türki'yi yazan yazarımızdır e, Şemsettin Sami. E, bu açıdan dilci özelliğiyle de e, karşımıza çıkar. Özellikle on ikinci sınıfta e, Türk edebiyatındaki sözlükler konusunda e, Şemsettin Sami on ikinci sınıfların e, karşısına çokça çıkacak arkadaşlar. Ve Ziya Paşa arkadaşlar şiirleri Eş'ar-ı Ziya, Rüya, Harabat ve Zafername adlı eserleriyle ön planda. Nesirleri de Şiir ve İnşa adlı eserde karşımıza çıkıyor. Özellikle arkadaşlar Harabat eseri eleştiri türünde bir eser. Namık Kemal'le karşılıklı atıştıkları ve birbirlerine karşı eleştiri yaptıkları eserlerinden birisi. Nitekim Ziya Paşa'nın Harabat eserine karşı Namık Kemal Tahribi Harabat'ı yazmıştı. Ve arkadaşlar bu dönemde romanları ve hikayecileri, hikayeleriyle çok önem arz eden bir yazarımız var. Ahmet Mithat Efendi arkadaşlar. Romantizmin Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerinden. İlk eserleri romantik ağırlıklı olmakla beraber ikinci dönem eserlerinde naturalist özelliklerde görüyoruz. Arkadaşlar batılı tarz ilk modern hikayemizin yazarı kabul ediliyor. Letaifi Rivayatı yazan bir yazarımız ve kıssadan hissede diğer hikaye türünde yazdığı bir eser. Roman türünde iki yüze yakın arkadaşlar eseri var bu yazarımızın. Hasan Mellah, Hüseyin Fellah, Felatun Bey'le Rakım Efendi, Jön Türk adlı eserleri roman türünde ön plana çıkan eserlerinden. E, oyunları da var arkadaşlar. Çerkez Özdenler. Bu oyun nedeniyle Gedik Paşa tiyatrosu arkadaşlar yıktırılmıştır. E, Hace-i Evvel olarak da e, ün yapmıştır e, arkadaşlar. Yani öncekilerin hocası. Ve Ahmet Vefik Paşa arkadaşlar. Ahmet Vefik Paşa da tiyatrolarıyla ön plana çıkan e, ünlü yazarlarımızdandır arkadaşlar. E, yazar tam bir tiyatrocudur. Molière'den yaptığı çeviriler ve uyarlamalarla e, Türk Osmanlı tiyatrosunun gelişmesine büyük katkı sağlamıştır. Özellikle Bursa Valiliği yaptığı sırada arkadaşlar yaptığı tiyatro çalışmalarıyla ön plandadır. Onun adına arkadaşlar Bursa'daki tiyatronun adı Ahmet Vefik Tiyatrosu olarak adlandırılmıştır. Şu anda da hala faal bir vaziyettedir arkadaşlar. Evet, Hikmeti Tarih, Şecere-i Türki, e, Fenelon'dan yaptığı Telemak ilk çeviri romanı ve Lehçe-i Osmani adlı e, sözlük denemesi, sözlüğü arkadaşlar Ahmet Vefik Paşa'nın e, ön plana çıkan eserleridir sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, e, Tanzimat e, dönemi ikinci dönemde ise Recaizade Mahmut Ekrem'i e, görüyoruz. E, özellikle roman, e, şiir, eleştiri ve tiyatro alanlarında e, ünlü e, bir yazarımız. E, Araba Sevdası adlı eseri ilk realist roman olarak karşımıza çıkmakta. Name-i Seher, Yadigar-ı Şebap, Zemzeme, Nijad Ekrem, e, Pejmürde şiirleri, eleştiri alanında Takdiri Elhan adlı eserini görüyoruz. Tiyatro alanında ise Afife Anjelik ve e, Çok Bilen Çok Yanılır adlı eserleri önemli. Edebiyat bilgileri alanında ise Talimi Edebiyat adlı eseri sevgili arkadaşlar edebiyat bilgileri içeren ve Galatasaray Lisesi'nde edebiyat derslerinde kullanılan bir edebiyat kitabı arkadaşlar. Öğretici mahiyetteki bir eser. Özellikle arkadaşlar Recaizade Mahmud Ekrem o dönemin Ömer e, e, Naci ile e, arkadaşlar Muallim Naci ile e, yeni eski tartışması yapan bir yazarımız. Recaizade Mahmud Ekrem arkadaşlar yeni edebiyatı savunan bir e, şair ve yazarımız. E, Muallim Naci ise eski edebiyatı savunan bir yazarımızdı. E, birbirlerine karşı eleştirileri de olmuştur. E, bu dönem e, şairlerinden birisi de Abdülhak Hamit Tarhan arkadaşlar. E, şiirleriyle ve tiyatrolarıyla e, ön plana çıkan bir yazar. Özellikle Makber şiiri çok e, meşhurdur. Ve e, önemli bir özelliği de arkadaşlar okunmak için yazdığı tiyatrolar. E, bu tiyatrolarda da nazım nesir karışıktır arkadaşlar. Bir diğer e, yazarımız e, Sami Paşazade Sezai, ikinci dönem yazarlarından. E, romanları e, Sergüzeşt ve Küçük Şeyler. Bu Küçük Şeyler ilk e, realist e, öykü e, olarak e, kabul edilir arkadaşlar. E, Gezi ve sohbet yazıları e, mevcut. E, Rumuzul Edep adlı eseri ünlü eserlerindendir. Ve bu dönem yazarlarından Nabizade Nazım'ı görüyoruz. İlk köy romanının yazarı, ilk psikolojik roman denemesinin e, yazarı. Karabibik ilk köy romanı olarak kabul edilmekte. Zehra ise ilk psikolojik roman denemesi olarak kabul edilmekte arkadaşlar. Fakat ilk psikolojik romanımız olarak Eylül kabul edilmekte. O da Servet-i Fünun dönemindedir biliyorsunuz.
Ve bu dönemin önemli yazarı, biraz önce de bahsettim, Recaizade Mahmud Ekrem'le arkadaşlar kafiye göz için mi kulak için mi tartışmasını yapan bir e, hem şair hem yazar. E, özellikle Demdeme adlı eseri eleştiri türünde, buna karşılık Recaizade Zemzeme'yi yazmıştır. E, Ateşpare, e, Şerare, Sümbüle, Firuzan şiirleri, Ömer'in Çocukluğu anı türündeki eseri, e, Ekrem'le e, Recaizade Mahmud Ekrem'le arasında e, tartışmalarını içeren e, eseri Demdeme e, adlı eseri kafiye göz için mi kulak için mi e, tartışmasını e, arkadaşlar Muallim Naci ne yapmıştır? Yapmıştır sevgili öğrencilerim. Evet arkadaşlar, e, Tanzimat edebiyatını bu şekilde e, bitirmiş oluyoruz.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.